Pkxdciler hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen güncellemeyi tanıtıyorum.
Bensiz mi?
Kim konuştu ya? Yalın, o sen misin?
Evet benim, ne olmuş, hayırdır?
Yalın, niye videonun ortasında pete dönüşüp gelmişsin böyle, bensiz mi diyorsun?
Hadi bay bay ya. Fazla konuşma.
Neyse arkadaşlar, siz onu boş verin. Biz videomuza geçelim artık. İlk başta yenilikleri okumakla başlayalım bence. Olimpos'ta tanrıların çağı başladı. Artık bulutlarda oynama zamanı. Olimpos Dağı paketi. Bulutların içinde bir ev. İlahi kıyafetler ve tanrılara layık mobilyalar. Şık bir şekilde dünyanın zirvesinde yaşa. Olimpos Dağı dost yuvası. Bu sadık dostlar doğrudan Olimpos'tan geliyor ve bir Yunan tanrısından daha karizmatiktir. Evet arkadaşlar, yeniliklerimiz bu şekildeymiş.
Bı!
Çok korktum, çok korktum.
Evet aynen korktum.
Yalın, bir de sen bu sefer farklı bir pet olmuşsun. Nasıl sürekli böyle bir pet olup diğer pet oluyorsun ya?
15 like gelirse anlatırım. Yoksa çöp.
Arkadaşlar 15 like gelirse size hayvana dönüşme bug'ını göstereceğiz. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Neyse haydi o zaman videomuza devam edelim.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada üstümdeki kıyafet de oyuna yeni gelen kıyafet. Şimdi mağazaya bakalım. Evet, benim üstümdeki kıyafetin erkek versiyonu. Ondan sonrasında böyle bir ev gelmiş. Bence gayet güzel ama birazcık pahalı sanki. Böyle ondan sonrasında şeyler gelmiş. Böyle duvar kağıtları, kutsal arp ve mobilyalar. Böyle dev bir paket gelmiş. Ondan sonra ilahi taç gelmiş bir de. Hatıralar paketi. Bu da bir mobilya paketi bu arada. Ondan sonra benim aldığım kıyafetin erkek versiyonuyla kendisinin paketi. Yanında da para ve elmas veriyor. Bence alınır bu. Ucuz bayağı. Hem de üstüne üstüne 50 elmas ve 35.000 para veriyor. Bak en sevdiğim bu oldu bu güncellemedeki. Çok güzel petler gelmiş. Hatta bakın burada da geyik var. En çok bunu sevdim. 120 elmas satılıyor. Neyse hadi gel Yalın o zaman. Şimdi yeni gelen eve bakalım hemen. Evet arkadaşlar, yeni gelen ev burada. Havada uçuyor.
Oo, admin evi gibi girişi.
Aynen, admin evine benziyor bu arada. Ondan sonra burada şey var. Havuz var böyle.
Aa.
Üst kata çıkıyoruz şimdi. Ben buradan seni görüyorum. Üst kattan. Şeye çok benziyor. Böyle bir tane roket ev vardı böyle roket gibi. Ona çok benziyor. İçi ona çok benziyor ama dışı adminin evi gibi.
İşte evimiz de bu şekilde. Şurada da ne var acaba? Buraya giremiyorum, yok.
Neden girilmiyor ya?
Bilmiyorum. Neyse, evimiz de bu şekildeymiş. Evet arkadaşlar, fiyatı da bu şekildeydi. Zaten size göstermiştim. Şimdi şuraya bakacağım. Bak şurada orklar var. Aa, bir de arkadaşlar böyle yeni oyun gelmiş.
Benim evimden çıktım.
Arkadaşlar Yalın'ın bug'ı bozuldu. <laughs>
<laughs> Yardım edin.
Arkadaşlar Yalın Bug oldu.
Yardım edin.
Yalın bug'ı bozuldu.
Bir de pet takası değişmiş.
O zaman bir tane pet takası yapalım bakalım nasılmış.
Oh no. Oh no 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 no.
Evet şimdi abi altılı. 6 tane pet koyabiliriz.
Kendimi koydum.
Arkadaşlar Yalın dönüştüğü peti koydu. <laughs> Ben buna bunu veririm. Niye takası reddediyorum? Neyse. Bir de arkadaşlar benim bir şey daha dikkatimi çekti. Yalın gel bak burada. Arkadaşlar bakın, biliyorsunuz ki burası PK XD'de uzun zamandır inşaat bölümünde. Veya bilmiyorum. Birkaç gün önce de burası açılmış olabilir. Ben görmemiş olabilirim. Çok buraya gelmiyorum. Veya şimdi açılmıştır, onu da bilmiyorum. Böyle buraya bir yer gelmiş. Yalın gel. Bak burada. Gel buraya doğru.
Kelebek oldum. Kelebeğe dönüştüm.
<laughs>
Kozamdan ayrıldım.
Neyse. Evet bak Yalın, bak buraya ne gelmiş. Acaba bu nasıl? Ben buraya hiç girmedim. Bir dakika. Bir dakika. Araba yeri sanırım. Dur.
Bu ne ya?
Bir dakika, bu ne? Cidden bu ne? Bir dakika.
Korkuyorum. Bu ne?
Cidden bu ne? Bir dakika, orada blob falan var. Bu ne acaba?
Blof mu?
Blob var bak. Orada mor blob var. Siyah.
Blof mu? Blof ne?
Blob. Blob.
He.
Bu ne? Bir dakika. Ben bunu hiç anlamadım şu an bu arada. Amaç ne? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar bilenler varsa yoruma yazsın. İlk defa.
Belki bir yerlerde mor mor neden mor?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar bu
Acaba burası mor şeyin yeri falan olabilir mi? Bütün blokların böyle bir yeri var.
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bunun nasıl bir şey olduğunu bilenler yorumlara yazsın lütfen. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Yani şu mor bulaba doğru gidiyorum şu an bu arada. Mor ve siyah karışım, gözü kırmızı bir şey işte. Bulab ama.
Ben uçuyorum.
Geliyorum, çok yaklaştım.
Ben de kelebek gücümü kullanarak geliyorum.
Evet, bakalım nasıl bir şeymiş bu. Aa, şurada robot var. Bu PK XD'nin karanlık yeri sanırım.
Karanlık yeri mi var PK XD'nin?
Evet, bu karanlık yeri sanırım. Bak, dev robot var. PK XD'de de bu tarafta dev robot oluyor ya, sanırım karanlık yeri.
Belki de PK XD'nin eski hali, bu PK XD'nin eski robotu değil mi?
Evet, eski robotuna çok benziyor PK XD'nin. Sadece birazcık...
Ben burada bir portal buldum.
Nerede?
Bilmiyorum, ben kelebek gücümle ilerledim. Burada bir portal var.
Neredesin Yalın?
En sondayım.
Ben şu an şeydeyim bu arada. Mor bulabın yanındayım.
Ben burada böyle bir şey buldum. Bu portal mı acaba? Bu ne ya?
Ben de onu gördüm.
Aa, zıplatıyormuş. Portal değilmiş.
Aa. Şimdi ben bunu uçakla gitsem.
Ben de kelebek gücümü kullanarak gideceğim.
Çok merak ettim. Bir şey falan olabilir bu arada.
Belki çok büyük bir hazine vardır.
Olabilir.
Ya da hiçbir çöp yoktur. Bir şey yok değil mi?
Evet, öyle görünüyor. Neyse, burası da bu şekildeymiş. Evet arkadaşlar, güncellemedeki yenilikler bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.